Yani var olan gerçek mutlak varlık Allah iken sen Allah kavramından gaflete düşüp Allah ismiyle işaret edilen varlığı ötende bir tanrı sanıp böylece bir tanrı edinmiş durumuna düşme. Ötede ya da ötende bir tanrı kabul etmek suretiyle farkında olmadan Allah kavramı ve anlamı dışına çıkarak tanrı kavramı içine girersin. Böylelikle Kur'an-ı Kerim'in açıklamış olduğu vahdet idrakından kendini mahrum etmiş olursun ve nefsine en büyük zulmü yapmış olursun. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah Resulü olduğunu almış olduğu vahiy sonucu olarak açıklayıp artık insanların Tanrı'ya tapmaması için elinden gelen gayreti gösterdi. Tanrı yoktur, sadece Allah vardır mesajıyla insanlara gerçeği anlatmaya başlayan Hz. Muhammed'in vurguladığı bu gerçek kelime-i tevhid şeklinde formüle edilmişti. İslam dininin temelini La ilahe illallah sözünün manası oluşturur. La ilahe illallah ne demektir? Bu söz basit olarak ele alınırsa Tanrı yoktur, sadece Allah vardır anlamında değerlendirilir. Eğer kelimelerin anlamı üzerine durursak, La ilahe, la yoktur, ilahe, Tanrı demektir. Yani tapınılacak Tanrı yoktur demektir. Şimdi burada şu noktaya dikkat edelim. Kelime-i tevhid La ilahe ile başlıyor ve başlangıçta kesin bir hüküm vurgulanıyor. Yoktur tapınılacak varlık. La ilahe. Akabinde bir açıklama geliyor. İlla, sadece Allah vardır. İlla Allah, yani sadece Allah. Birinci mana olarak bu cümlede açığa çıkan gerçek şudur. Tapınılacak Tanrı yoktur. Evet, burada kesin olarak tapınılacak bir öte Tanrı olmadığını vurguladıktan sonra illa Allah diyor. İlla yukarıda açıklamaya çalıştığımız üzere ancak manasına anlaşılabileceği gibi buradaki kullanım şeklinde görüldüğü üzere sadece anlamında dahi kullanılır. Evet, illa Allah kelimesiyle bir arada kullanıldığı zaman kesinlikle sadece anlamında algılanmak zorundadır. Zira Allah'tan gayrı vücut sahibi yoktur ki Allah ona kıyaslansın veya o şeyle benzer kefeye konarak ona nispetle tarif edilsin. Bu hususu da geniş şekilde Hz. Muhammed Neyi Okudu isimli kitabımızda açıkladık.
İşte bu sebepten dolayıdır ki illa kelimesi Allah ismiyle yan yana kullanıldığı zaman bunu daima sadece kelimesiyle tercüme etmek zorundayız. Nitekim bu mana İngilizce tercüme edilirken "There is no God but Allah" şeklinde değil, "There is no God only Allah" şeklinde tercüme edilmelidir. Ki böylece İslam dininin getirmiş olduğu vahdet, teklik inanç veya düşünce sistemi fark edilebilsin. Evet, sadece Allah vardır ki o Allah tapılacak bir tanrı değildir anlamı mevcuttur bu açıklamada. Çünkü başta kesin olarak La ilahe yani tapınılacak tanrı yoktur hükmü veriliyor. Öyleyse Allah insanın dışında, ötesinde ve hatta bu var gördüğümüz varlıkların dışında ve ötesinde tapınılacak bir tanrı değildir. Allah'ın ahad oluşunun şayet iyice idrak edersek görürüz ki basiretle bir Allah bir de yanı sıra kainat gibi iki ayrı yapı mevcut değildir. Yani bir Allah var, bir de alemler mevcut değil. Başka bir deyişle bir içinde yaşadığımız alemler, kainat mevcut, bir de bunların ötesinde, bunlardan ayrı, bunların dışında bir tanrı mevcut anlayışı tümüyle batıldır. Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah bir tanrı değildir. Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah ahaddır. Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah sonsuz manalara sahip olup her an bunları seyir halindedir. İslam'ın tevhid inancı yani Hz. Muhammed'in açıkladığı inanç sistemi tapılacak tanrı olmadığı, Allah'ın ahad olduğu ve dolayısıyla bir tanrının mevcut olmadığı, insanların bütün yaşamları boyunca kendilerinden meydana gelecek fiillerin neticelerine katlanacağı esasına dayanır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetlerinde hep insanın bilfiil kendi çalışmalarının yaptıklarının karşılığını alacağı şöyle vurgulanır. Necm suresi 39. ayet. İnsan için yalnızca çalışmalarının sonucu oluşacaktır. Yaptıklarınızın sonucundan başka bir şey yaşamazsınız. Saffat suresi 39. ayet. Ve Yasin suresi 54. ayet. O süreçte hiçbir nefse en ufak bir şey zulmedilmez. Yaptıklarınızdan başkası ile cezalandırılmazsınız. Ahkaf suresi 19. ayet. Her birinin yaptığı amellerinden dereceleri vardır.
Ta ki onlar haksızlığa uğratılmaksızın amellerinin karşılığını tam görsünler. Mümin Suresi 17. ayet. Bu süreçte her nefs yaptıklarının getirisiyle karşılık bulur. Bu süreçte haksızlık yoktur. Muhakkak ki Allah seri'ul hesaptır. Yani anında yapılanın sonucunu yaşatmaya başlayandır. Evet, devamı diğer videoda olacak.